Merhaba değerli arkadaşlar. Konya Bozkır Dere Dikiltaş Yaylası'ndan hepinize selamlar, saygılar. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Ee, değerli arkadaşlar, iki bin yirmi bir üretim sezonunun sonuna geldik. Ballarımızı aldık, hasat ettik, tüketicilerimize ulaştırdık, ulaşabil-, ulaştırabildiğimiz kadar. Ee, bu bilgilendirme videosu, bunu sizlerden ricam paylaşmanızdır. Ee, arı ürünleri hakkında bir bilgilendirme videosudur. Ne kadar çok kişiye ulaşabilirsek, e, o kadar çok kişiyi bilgilendirmiş oluruz. Paylaşan arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim. Ee, değerli arkadaşlar, e, şöyle başlayayım sözümüze. Türkiye'de iki çeşit arıcılık, arı ürünleri yetiştirme, e, üretme yöntemi vardır. Birisi teknik arıcılıktır ki bizim yaptığımız. E, diğeri de standart ana baba usulü arıcılıktır. Teknik arıcılığın şöyle bir e, sorunu var. Teknik arıcılıkta şeker beslemesi e, bize sunulan bir imkan, bize sunulan bir fırsat. Çay şekeri dediğimiz sakkaroz, çay, arının kendi e, ürettiği bala en yakın olan şekerdir. E, bu yüzden bizler arı yetiştirirken arılarımıza sakkaroz beslemesi, çay şekeri beslemesi yaparız. Bunu yapmazsak ne olur? Benim elli kovan arım var. Biz bu elli kovan arıyı baharda hızlı geliştiremeyiz. Bizler arıyı neden geliştirmek isteriz? Bizim yöremizde nektar akım süreci kısadır. Aşağı yukarı Temmuz'un ilk haftasında başlar, Ağustos'un üçüncü haftasında son bulur. Ee, gevenle başlar, kekikle son bulur. Bu yirmi beş otuz günlük veya kırk günlük süreç diyeyim, maksimum kırk günlük süreç içerisinde ne kadar çok bal toplayabilirsek, bal biriktirebilirsek, bu işlemi biliyorsunuz bizler yapmıyoruz, arılarımız yapıyor. Bunun Türkçesi şudur: bu bahsettiğim süreç içerisinde ne kadar çok tarlacı arıcımız varsa o kadar çok balımız ve o kadar kaliteli ürünümüz olur. Bunun için de o mevsimde yeteri kadar, beklentimiz kadar tarlacı arıya ulaşabilmek için ilkbahar ve erken yazlarda besleme yaparız. Bazen yazlarda da bu bahsettiğim süreçlerde de besleme yaparız. Neden? Yıl çok kurak olabiliyor. Nektar akım sürecinde aksamalar olabiliyor. Hava kapalı, yağışlı, burası yayla. Yeri geliyor burada gece sıcaklık yaz aylarında dahi üç dört dereceye düşebiliyor. Ee, havanın kapalı olduğunu düşünürsek, eğer dağdan nektar gelimi iki üç gün aksarsa arı topladığı nektarı tüketir. Biz de bu nedenle arının nektarı tüketmemesi için e, gayet e, seyreltilmiş bir şekilde çay şekeri veririz. Finalde sizlerden ricam, balın kalitesini belirleyen şey ne rengidir, ne aromasıdır, ne kokusudur, ne rehasıdır.
Balın kalitesi, kalitesi laboratuvar ortamlarında e, ayırt edilen özelliklerdir. Prolin, diastaz, H M F, yani üç ana faktör diyeyim. Aşağı yukarı on beş on altı tane daha farklı parametre vardır. Balın kalitesini bunlar belirler. Yani balın rengine bakarak ya bu bal kalitesiz diye bir, bir yanılgıya girmeyin. Ee, bal ürünlerini satın aldığınız arkadaş, arıcı veya aracı, market, nereden satın alırsanız alın, şunu sorun. Yani arıya şeker vermiş mi vermemiş mi değil. Arılar, yapılan ballarınızın, ballarınızın analizleri tam mı? Ballarınızda kalıntı var mı? Herhangi bir kimyasal teması var mı ballarınızda? Balınızın prolin değeri kaçtır? Balınız, e, balınız tek çiçekli bitkilerden mi yoksa e, işte poliflora dediğimiz çok sayılı bit-, e, çiçeklerden mi elde ediliyor? Şimdi ayçiçek balı güzel bir baldır fakat tek çiçekli bir baldır. Kaliteli bir baldır ama e, tüketim alışkanlığımız gereği pek tercih edilmiyor. Ona kötü demiyoruz. Fakat ayçiçek balıyla yayla balını kıyaslamakta bir o mukayeseye girmek bile bir e, adaletsizliktir. Bunu bilmenizi isterim. Burada şartlar zor. Arılarımız tertemiz su kaynağından alıyor. Gündüz otuz derece, gece yedi sekiz derece sıcaklığa kadar düş-, değişken havalarda olabiliyor. İşte burası yayla, asfalt yok, medeniyet yok, herhangi bir endüstriyel e, tarım sahası yok. Yani buradan üretilen balların hepsi organik ballardır. Organik sıfa-, e, statüsünde ballardır. Bunun ayrımını iyi yapın. Bugün benim sizlere tavsiyem güvenerek tüketebileceğiniz bir balın perakende satış fiyatı, bakın mal oluş fiyatı. <coughs> Yani satış fiyatından önce söyleyeyim, mal oluş fiyatı bir arıcının bir kilogram bal elde edilmesi için gerekli miktar bugün en aşağı altmış T L'dir. Bakın en alt limittir bu. Güvenebileceğiniz bir bal için en alt limit altmış T L'dir. altmış T L'nin altındaki ballara yani şüphe duyabilirsiniz. Efendim adamın dört yüz tane arısı var, olabilir. üç yüz arısı var, olabilir. Ama bu yani üç yüz arısı olan bir adamın ekonomik e, verim elde edebilmesi için üretmiş olduğu ürünü en az seksen T L'den pazarlamak zorundadır. Ki evine ekmek getirebilsin, Bağkur'un S S K'sını yatırabilsin, bir sosyal hayatı, bir geleceğe yatırım olabilsin. E, dün bir pazar alanındaydık. İşte tüketicilerimiz geldi. Bizler ürünlerimizin fiyatını söylediğimizde, aa çok pahalı falan yerde ucuz.
Ya burada otomatik olan şu çıkıyor zaten. Falan yerdeki ucuz olan balıdan memnun kalmış olsaydınız gelip de bal arayışına gitmezdiniz. Bunu cebinize bir koyalım. Ee, bizler ürenim, üren, ürünlerimize güveniyoruz. Bu nedenle zaten kooperatifleştik. Ee, sınırlı, sınırlı sorumlu Bozkır Tarımsal Kalkınma Kooperatifini bu güven ortamını oluşturabilmek için kurduk. Ürünlerimiz, kooperatiften çıkan bütün ürünlerimiz tüm analizleri yapılmış, e, yüksek prolin değerinde ballardır. E, fiyatlarımız seksen T L ile üç yüz yirmi T L arasında değişir. Neden böyle bir e, makas açıklığı var? Aşağı yukarı bu yılki üretilen ballarımızın prolin değeri altı yüz sekiz yüz prolin değeri civarındadır. Ee, böyle kurak bir yılda yine bizim için başarıdır bu. Bu şekilde bal üretmek güzel. Ama daha güzel yıllarımız, daha güzel meralarımız oldu. bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz proline kadar e, çıkan değerlerde ballarımız oldu. Haliyle bunların arasındaki aynı Ö S S sınavı gibi veya sınavlar gibi, yani sınavlarda yetmiş barajını, altmış barajını herkes geçebilir. Ama doksan beş doksan altı veya doksan dokuzu almak çok zordur. Yani anlatabiliyor muyum? Yani şey yukarıya doğru çıktıkça, kalite yukarıya doğru çıktıkça üretim maliyeti de o kadar artıyor. Ee, ülkemizde teknik arıcılığın gelişmesiyle birlikte arı sayısı, arıcı sayısı, koloni sayısı arttı. Ve maalesef ki arılıkların ulaşım, erişim, güvenlik, su, barınma gibi ihtiyaçlarının her yerde sağlanamaması durumundan dolayı e, arılarımız genelde verimli bölgelerde tek bir yerde toplanmak zorunda kalıyor. Bu da büyük bir pastayı beş kişinin paylaşması, paylaşması başka, elli kişinin paylaşması başka. E, bu pasta dağılımı tam yeterli sağlanamıyor. İlerilerde dağın yukarılarında, sağında, solunda belki arı konmamış çiçekler var. Sebebi de bizlerin arılıkları e, doğru yerleştirememesinde, yerleştireme imkanı olmamasında. Yani bize kalsa biz yerleştiririz. Ama yol yok, e, su yok. Yani birçok olumsuz faktör var. Özetleyecek olursak, ballarımız burada işte. Yaylamız burası. Şu an benim bulunduğum yer bin dokuz yüz altmış metre rakım. Konya Bozkır Dere Dikilitaş Yaylası. Ee, burada bizim ballarımızın ekseriyette orantısı olarak yüzde yetmişi geven balıdır. Geriye kalan e, yüzde yirmi, yüzde otuzu ise kır çiçeklerinden, kekikten, ya ismini bilmediğim birçok bitkiden geliyor. Ne diyeyim? Tercih ederseniz seviniriz. Ee, bizi tercih edenler için afiyetle, sağlıklı, sıhhatli bal tüketeceklerinden garantisini verebilirim. Hepinize saygılar, selamlar.